Tukidides tarihçiydi. Galen bir doktorun adı. Jüstinyen bir imparator. SARS sadece bir kısaltma. Peki İspanyol gribine neden İspanyol gribi denildiğini biliyor muydun? İnsanlık tarihinin hemen her döneminde muhakkak ki bir salgın vakası görülmüştür. Birbirini tetikleyici unsurlar olarak kıtlık, depremler ve savaşlar gibi yaşanması muhtemel bazı olaylar, salgınların çıkış noktalarından sadece birkaçı. Ancak bu ölümcül hastalıkların ortak ya da benzer bir ismi bulunmuyor. Tarihte bilinen ilk salgın, milattan önce dört yüz yirmi dokuz dört yüz yirmi altı yılları arasında Yunanistan'ı kasıp kavuran Atina vebası. Diğer adıyla Tukidides sendromudur. Salgının bir tarihçinin adıyla anılıyor olması elbette tesadüf değil. Zira Tukidides'in hastalığa yakalanmış olması ve Peloponnes Savaşı tarihi kitabında salgını tarif ediyor oluşu aynı isimle anılmasının baş etkeni olmuştur. Bir diğer salgın kimi kaynaklara ilk olarak geçmiş, milattan sonra yüz altmış beş yüz seksen yıllarını kapsayan Antoninus ya da bilinen diğer adıyla Galen salgınıdır. Galen dönemin Roma İmparatorluğu'nun en önemli hekimidir ve salgın adını bu sebepten almıştır. İmparator Lucius Verus da Galen salgınında hayatını kaybetmiştir. Milattan sonra beş yüz kırk bir yılında ortaya çıkan bir başka salgın, Doğu Roma İmparatoru Justinian'in de hastalığa yakalanmasıyla Justinian vebası olarak anılmıştır. İlk kez iki bin iki yılının Kasım ayında Hong Kong'da görülen şiddetli akut solunum yolu sendromu da İngilizce isminin kısaltmasıyla yani SARS olarak hafızalarda yer etmiştir. Peki İspanyol gribine adını veren şey neydi? Takvim yaprakları bin dokuz yüz on sekiz yılına çevrildiğinde Birinci Dünya Savaşı'nın son evrelerine girilmiştir. Kuşkusuz yirminci yüzyılın en büyük felaketinin savaşları bile gölgede bırakan salgın bir hastalık olacağı düşünülemezdi. İlk vaka Mart bin dokuz yüz on sekizde Amerika Birleşik Devletleri'nin Kansas eyaletinde bulunan askeri kampta aşçı Albert Gitchell'la görülmüş. Peşi sıra binin üzerinde Amerikan askerini etkilemiştir. Takip eden sürede Birleşik Devlet askerlerinin savaş güzergahı nedeniyle hızla yayılmış ve tüm Avrupa'yı etkisi altına almıştır. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda anlaşılacak olan H bir N bir virüsünün bir alt türünün yol açtığı ölümcül hastalık, büyük çoğunluğu kısmen alınan tedbirler dolayısıyla üç dalga halinde ilerlemiştir. Kesin bir bilgi olmasa da tüm dünyada yaklaşık elli milyon insanın ölümüne neden olan salgın, elbette ki Birinci Dünya Savaşı'na katılmayan İspanya'da da görülmüştür.
Zor şartlar altında savaş bölgelerinde uygulanan askeri sansür basın özgürlüğünün önüne geçmiş, halk salgından bir haber bırakılmıştır. Bu durum salgının ilk kez İspanyol gazetelerinde haber olmasına neden olmuştur. Ortaya çıkan tabloda hastalığın İspanya'dan yayıldığı bile düşünülmüş. Nitekim literatüre İspanyol gribi olarak geçmiştir.